Birinci Dünya Savaşı'nın yangınının küllerinden bir memleket kuranların hakir görüldüğü, İkinci Dünya Savaşı'nın yangınını bu memlekete sıçratmayanların basiretsiz bulunduğu bir acayip delilik hali. Hani iki ayyaş deniliyor ya, ondan bahsediyorum. Kimse de sesini çıkarmıyor ya, ondan bahsediyorum. Birinci ayyaş küllerinden ayyaş dedikleri, birinci ayyaş dedikleri Birinci Dünya Savaşı'nın küllerinden bir devlet, bir ülke kurdu. Anadolu'nun her evinde en az iki gencimizin, iki erkeğin şehit olduğu bir dönemden bahsediyorum. Dünyanın her yerinde savaşıp kalbi yorulan bir milletten bahsediyorum. Havza'dan Amasya'ya giderken otomobilin tekerleği patladığında onun tamiri için beklerken çift süren bir çiftçinin yanına giden Gazi Mustafa Kemal der ki, İzmir işgal edildi. Efendi, sen çiftini sürüyorsun. Haberin mi yoktur? Yoksa nedir? Der ki bey, beyim haberim var. Ama oğlum Yemen'de, özür dilerim. Oğlum Çanakkale'de, abim Yemen'de. Sarıkamış'ta ailesinin erkeklerini sayar. Her bir savaşta evinden bir erkek şehittir. O da gazidir. Der ki bu kadar erkeğin evladı ayalı bana bakıyor. Bu topal ayakla kırık kola bakıyor. Bu gariban öküze bakıyor. Onun için bu tarlayı sürmek zorundayım. Buradan ürün üretmek zorundayım. Hele İzmir'deki işgalciler gelsin tarlamın sınırına, o zaman bakarım. Bunu diyenden, bunu diyen o çiftçiden, o köylüden yıllar sonra Afet İnan Gazi'ye sorar. Ne olmuştur? Der ki Sakarya'da şehit düştü. Tamam mı? İşte bu devlet, işte bu devlet bu akılla, bu vicdanla, bu yürekle kuruldu. Ayyaş dediğiniz buydu.
Utanmadan, utanmadan anasına genel evde çalışıyor dediniz. Ayıp, ayıp, ayıp. Lütfen. İkinci ayyaş, ikinci ayyaş, İkinci Dünya Savaşı'na sokmadı bu ülkeyi. Bir gencinin burnunun kanamasına müsaade etmedi. O ayyaş dediklerinizin Atatürk'ün ailesini tanıyordu benim ailem. Bilir misiniz? Her savaşta oğlunu takip eden Zübeyde Hanım, o genel evde çalıştığı söylenen ve bu ülkede kimsenin kılının kıpırdamadığı Zübeyde Hanım, bütün akrabalarıyla, bütün tanıdıklarıyla Fetih Suresi Ya Fettah ve Ya Hafid okurdu, biliyor musunuz? Rıza Nur'un, Rıza Nur'un hatıratına bakın. Rahmetli İnönü'yü hiç sevmezdi. Ama o hatıratta bu fakir ülkenin, milletinin bir lirasını harcamamak için otel odasında kocasının çamaşırlarını yıkayıp orada kurutan Mevhibe Hanım'dan bahseder. Mevhibe Hanım'ın ve İsmet İnönü'nün Kur'an-ı Kerim üzerinden konuştuklarını söylerler. İki ayyaş öyle mi? İşte devletimizin aklını bu acayip delilik hali bir kanser gibi sarmış durumda. Durmadan çalışan yalan makineleri marifetiyle Türk Cumhuriyeti'nin başarısını göz ardı etmek için çırpınıp duruyorlar. Oysa asıl unutturmak istedikleri tarih bizzat kendi karanlık geçmişlerinden başkası değildir. Dün, dün bir Mart tezkeresinin yıl dönümüydü. O red kararı Milli Meclisimizin o günlerde ortalıkta B O P eş başkanı adayıyım diye gezenlere verdiği en önemli cevaptı. Milli egemenliğin ve milli iradenin Türkiye'nin varlık senetlerine meydan okuyan bir karanlık iradeye karşı isyanıydı. Aradan on dokuz yıl geçti ve o aynı karanlık irade bir Mart iki bin üçte Gazi Meclisimize karşı açtığı hırs ve intikam savaşı adına bir de utanmadan Türk tipi dedikleri partili cumhurbaşkanlığı sistemliği, sistemi ucubesiyle galip geldiğini zannetti. Tıpkı eski abilerinin ona öğrettiği gibi büyük yalanlarla büyük mesafeler aldığını zannetti. İşte o nedenle bugün bizlerin arkamıza millet iradesini alarak çıktığımız bu kutlu yol milletimizi, Mehmetçiğimizi ve devletimizi herhangi bir zaman, herhangi bir şekilde, herhangi bir amaçla, herhangi müstevlinin aracı, maşası veya yancısı yapma olanaklarını ortadan kaldırmaktır. İYİ Parti'nin görevi budur. Meclisimizin gücünü ve iradesini, meclisimizin gücünü ve iradesini tek adamcılık oynayan kravatlı ergenlere karşı her daim üstün kılabilme çabamızın altındaki sebeplerin en önemlisi işte budur.